Merhaba arkadaşlar, İsimsiz Gamer kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte birlikte nasıl masa üstüne resim, resim, resim değiştirilir onu göstereceğim. İlk resimi yük, yükleyeceksiniz ilk önce. Eğer resim yüklemek istemiyorsanız direkt rastgele bir yere basın. Tabii kişiselleştire bas, basabilir. Buradan da değiştirebilirsiniz ama benim göstereceğim şey bu değil arkadaşlar. Şu benim göstereceğim şey. İlk önce Google'a girebilir, gireceksiniz. Sonra arama U R L'sine şey yazacaksınız. İstediğiniz bir resim. Mesela ben manzara diyelim. Manzara yazalım. Manzara, caps lock kapayım bu arada. Görsellere tıklayacaksınız arkadaşlar. Burada manzaralar var gördüğünüz gibi. Buradan istediğiniz bir tanesini seçeceksiniz. Ben seçip hemen geliyorum arkadaşlar. Bir tane seçip. Evet arkadaşlar, seçtim. Seçtiğinizin böyle üstüne tıklıyorsunuz. Sonra böyle size resim geliyor böyle büyük olarak. Şimdi arkadaşlar yapacağınız şey şu. Gelip arkadaşlar ben size nereye koydum ben bunu? Şöyle göstereyim kalemle. Şu, şuraya basacaksınız arkadaşlar. Kırmızıyla gösterdiğim yere, buraya. Arkadaşlar oraya basmanız gerekiyor. Her neyse. Oraya bastığınız zaman şöyle oluyor arkadaşlar. Onu şuraya alalım. Şu taraf şöyle. Şunu da şuraya koyayım. Sonra seçtiğiniz resmi geliyorsunuz. Seçtiğim bir, ben bu resmi seçtim ya. Üstüne basılı tutuyorum sola tıklayarak. Sola tıklayarak basılı tutuyorum ve bırakıyorum masa üstüne. Sonra kapıyorum bu Google'ı. Burada manzara fotoğrafı gördüğünüz gibi. Manzara fotoğrafı yazacak. Siz ama siz de illa böyle yazmak zorunda değil. Siz de başka şeyler de yapabilir. Dosya falan da yapabilir. Rastgele bir şey yazacaktır sizde. Onun hiçbir önemi yok şu anda yaz, yazımın. Onun üstüne onun üstüne arkadaşlar sağ tıklayacaksınız. Ve burada arkadaşlar bir dakika, neredeydi o? Neredeydi? Neredeydi? Neredeydi?
Aha. Arkadaşlar burada yine kalemle göstereyim size. Ama maalesef gösteremiyormuşum. Burada arkadaşlar masaüstü arka plan ayarla. Arkadaşlar görüyor musunuz? Mouse'uma bakın. Masaüstü arka planı olarak ayarla var burada. Ona basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi masaüstünüz ayarlanmış oluyor. Arkadaşlar şimdi ben bunu sevdim. Artık masaüstüm böyle duracak arkadaşlar. Sevdim ben bunu. Sevdiğim için. Eğer bu fotoğrafın böyle habire masa üstünüzde böyle durmasını istemiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Eğer böyle kendinize bir dosya kurduysanız Ömer'e ait, istediğiniz gibi böyle bir dosya kurduysanız kendinize, onun içine atabilirsiniz dosyanızı. Şimdi girelim ben. Bu benim dosyam. Bana ait şeyler var burada. Gördüğünüz gibi bana ait şeyler var. C S G O'nun C S G O'nun gerek şeyleri var. Kapak fotoğrafları var. Gördüğünüz gibi burada da manzara fotoğrafı var. Ekledim. Bu da eski masaüstü resimleri. <laughs> Arkadaşlar böyle ma- masaüstünüzü değiştirebilirsiniz. Neyse. Videomuzu videomu izlediğiniz için teşekkürler. Ha, bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu masaüstünüzün herhangi bir bölgesine tıklayarak şu kişiselleştirden isterseniz buradan da yapabilirsiniz. Onu buradan da seçebilirsiniz. Mesela bu. Mesela bu. Yaptınız ya, bakın yaptım. Ama ben istemiyorum. O yüzden yine gelip burada masaüstü arka plan olarak ayarlaya basıp değiştirebiliyorum. Böyle de yapabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, beş dakika olmuş. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.